Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Rahatlatıcı Dominolar serisinin ikinci bölümündeyiz. Bugün yine bir domino yaptık. Bazı parçalar eksik biliyorum. Şimdi bu topları koyarak yine aynı dominodan yapacağız. Sonra yine burada yorumları kapatmışım bu arada. O yüzden kimse bir şey yazmamış. He, bu arada burada fark ettiyseniz şurada bir parça, bu da burada bir parça eksik. Aslında eksik değil. Şu topları koyacağız da şimdi hepsi de dağılmasın ya. Domino bu. Domino bu. Dağılabilir her an. O yüzden yine yanımda şey var. Bu arada ilk videoyu bir tek Metin izlemiş. Metin, buradan selamlar. Tamam. Dominolar bu şekilde hemen gösteriyor. Hemen gösteriyorum. İlk olarak buradan şeyi koyacağım. Sonra bu buradan. Sonra buradan dominolar var bu arada. Çizgiliden gelmiyor. Bu dominolar buradan gitmeye başlayacak. Buradaki top, dominolar topu itirecek. Top buradan düşecek buraya. Şurada domino var. Şimdi bunlar parçalanmasın diye. Bunlar ne gidecek? Buradaki topu gelecek. Top da böyle düşecek. Bu en aşağıya gelecek. Sonra en aşağıda buradan gidecek, gidecek, gidecek. Bir dönüş yapacak burada. Bu önceki şeyde ölen kutup ayımız bu arada. Buradan gidecek. Burada şey olacak. Buradan düşecek. Sonra eğer buradan bu buna düşerse görev başarılı olur. Düşmezse artık diğer videoya. Yani böyle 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 böyle. Diğer videoya kalır belki. Yani bunun buraya düşeceğinden pek emin değilim ama. Neyse. Kutup ayımıza bakalım. Şimdi yine başlatma görevini ben veriyorum. Yine başlatma görevini ben veriyorum. O yüzden burada birkaç eşyamız var. Bu arada önceki videonun son kısmında bir oyuncak vardı. Fidget Toys diye gösterdim bu. Bu gerçek popit bu arada. Yani bu popit belki gören vardır ama önceki videodan. Şu şekilde popit. Böyle. Tabi böyle göstereyim. Şu şekilde. Sesi de şu şekilde. Hemen -asmr koyalım. Hemen -asmr.
Sonra buradan bastırınca yeniden yükleniyor. Rahatlatıcı olması için. Burada da işte oyun kısımları falan var şu şekilde. Ve pil var arkasında.
Welcome to the puzzle game. Memorize mode, score mode, multiplayer mode.
Buradan ses kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz.
Welcome to the puzzle game.
Ses.
Memorize mode.
He.
Score mode, multiplayer, level mode.
Ayrıca burada şöyle bir şey görebilirsiniz. Bakın.
Level 2.
Burada oyuncak bu şekilde. Neyse. Eğer buradaki dominoya yine geri dönersek burada ekstra kalmış dominolar var elimde. Bunları belki dizeriz, bilmiyorum. Neyse. Şimdi hadi başlayalım. Ama yine başlatmak için şurada bir domino parçamız ve bilyemiz var. Bilyeyle başlatacağız bu arada. Domino parçaları bu arada normal domino serisinden. Normal domino serisinden. Tabi az dominom var, bir kutu. Belki daha çok alırım. O zaman başlıyoruz. Başlıyoruz. 3 2 1. İşte yeni domino serisinin dominosu hazır. Şimdi başlatmak için topları da koyacağız. Burada bir aksilik olmazsa koyacağız. Aksilik yok. Şuraya da bu top koyacağız. Allah. Tamam. Speed build zamanı. O. Gördün mü? Düşen şeyi şöyle tuttum.
Havadan etki oldu.
Tamam. Burası da devrildi de. Şimdi buraya hızlı bir çekim alacağım. Dun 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 dun.
Ultra hızlı çekim. Ya. Ben şunu şöyle koyayım. Şu anlık bu kadar yeterli olacaktır. Neyse. Videonun devamına gelirsek. Yani zaten şeyi anlatmıştım. Şimdi göstereyim. Böyle. Siz burada bir süre bekleyin. Bunu yapalım hemen. Evet. Yine burada bu sefer bir gördüyseniz de videoyu bir girin. Bir bakın. Bir isim yazın, kafanızdan düşündüğünüz bir isim. Ki bu isim bulsun. Neyse, ne anlatıyorum ya ben. Hadi başlayalım. Şimdi o zaman geldi. Bakalım eksik. Hoba. Hoba nyah. Şimdi o eksik, hadi tamamlayalım. Evet. Hazırız. 3 2 1. Şöyle şöyle yapayım. He, bu arada evet, gerçekten bunun domino olduğunu düşünürsek yine yıkıldı. Neyse. Tekrar hemen yapalım. Buraya da yaptık mı bitti. Karabista. Bir iş. Hepsi bunun yüzünden. Tamam. Galiba başlangıca yakınız.
Ne oldu sana?
Tamam. Galiba başlangıca yakınız. Şimdi kameranızı bu şekilde döndürün. Bu şekilde. Ki şimdi bu <laughs> sinematik olmayan bir video var. Şu şekilde diyelim. Ben Formula 1'de bırakayım, son hazırlıkları yapayım. Evet. Hazırız. Tamam, küçük bir sorun yaşadıktan sonra hazırız. Ve evet, o anı bekliyoruz. Herkes başlatmasını bekliyor. Ve 3, 2, son sayım. 1 ve başlat. Ay, çok yanlış yerlere gitti. Bir dakika. Ha, oradan başlat. Hafif bir yardım. Evet, girmedi zaten. Tamam, küçük bir sorun yaşadıktan sonra hazırız. Ve evet, o anı bekliyoruz. Herkes başlatmasını bekliyor. Ve 3, 2, son sayım. 1 ve başlat. Ay, çok yanlış yerlere gitti. Bir dakika. Ha, oradan başlat. Hafif bir yardım. Evet, girmedi zaten. Çünkü beyin kullanırsak yapmayacağım. Teşekkür ederim. Sonra önceki videoyu izleyen kişilere teşekkür ediyorum. Özellikle Metin'e. 8 dakika gelince izlemiş. Buradan Kuzey'e de selamlar bu arada. Öğrencisi. Hani. Hadi bay bay, diğer videoda görüşürüz.